Okulların açılmasıyla birlikte ilimiz genelinde harekete geçen emniyet ve jandarma ekiplerimiz okul çevresi ve servis denetimlerine ara vermeden devam ediyor. Öğrencilerin güvenliği için sabah, öğle ve akşam okul çıkışı olmak üzere devriye ekiplerimiz sürekli olarak okul çevrelerinde denetim gerçekleştiriyor. Okul çevrelerinde ve öğrencilerin sıklıkla bulunduğu yerlerde yasa dışı satışlar kontrol ediliyor.
Bu konudaki uygulamayı hem valiliğimizin hem emniyetinin bu hassasiyeti hakkında memnuniyet duyuyoruz. Sürekli ekiplerimiz burada duyarlılar çevreye karşı.
Sayın jandarma ekiplerimiz bize çok fazlasıyla yardımcı oluyor. Gerek arabaları durdurma konusunda, gerek geçirme konusunda öğrencilere yardımcı oluyorlar.
İl Emniyet Müdürlüğü ve jandarma ekiplerimiz okul servislerinde olması gereken fiziki yeterlilikleri ve evrakları tek tek inceliyor.
Klimalarımız çalışıyor.
Servis araçlarındaki öğrencilere emniyet kemeri takılmasının hayati önem taşıdığına yönelik hatırlatmalarda bulunan ekipler, ayrıca karşılaştıkları herhangi bir olumsuz durumda emniyet güçlerini aramalarını söylüyor.
Öğrenci arkadaşlar merhabalar. Ee, servis aracımızın denetlemesini yaptık. Öğrenci servisi olarak kullanılmaya uygun servis. Siz e, seyir esnasında görmüş olduğunuz bir aksaklık var ise bunu lütfen gördüğünüz trafik jandarması veya trafik polisine bilgi verebilirsiniz. Emniyet kemerlerinizi takmanızı rica edeceğim. Emniyet kemeri takmadan lütfen yola çıkmayın. Teşekkür ediyoruz. Rutin olarak okul servis araçlarının denetimine devam edeceğiz.
Emniyet ve jandarma trafik ekiplerimiz de okul önlerindeki yaya geçitlerinde önlemler alarak öğrencilerin okula giriş ve çıkışlarında güvenliği sağlıyor. Karayolu üzerindeki okul geçitlerini kullanarak karşıya geçmeleri ve sürücülerin trafik kurallarına uymaları hususunda gerekli tedbirler alınıyor.
Şu anda bizim bu okulun okulların okullardan sorumlu bir polis memuru arkadaşımız vardır. Dört dörtlük görev yapıyor. Tale, talebeyi kolluyor. Burada yabancı gördüğü zaman müdahale ediyor. E, talebelerden arkadaş gibi.
Sabahleyin, akşamleyin polis amcalar burada olunca biz mutlu oluyoruz.
Kolluk kuvvetlerimizin Çocuk Şube, Narkotik Suçlarla Mücadele, Terörle Mücadele ve Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından okullar bölgesinde şok uygulamalar yapılıyor.
Asayiş ve güvenliğin sağlanması amacıyla kolluk kuvvetlerimizce görevlendirilen personellerimiz gün boyunca sürekli olarak okul bölgelerinde görev yapmakta olup, öğrencilerin güvenli bir şekilde okullarına gelmesi ve güvenli bir şekilde ailelerine dönmesi için alınan tedbirler eğitim öğretim süresince aralıksız devam edecektir.
Çocuklar, iyi yolculuklar hepinize. Hepiniz servise bindiğiniz zaman kemerlerinizi bağlıyorsunuz. Şoför amcalarınızın eğer ikazı şey bu e, hatalı işlemleri olursa
Kaza olursa
bunları polis amcalarınıza bildiriyorsunuz, tamam mı? Hadi güzel bir eğitim öğretim yılı diliyoruz. Hadi hepinize iyi akşamlar.